Milletvekili dokunulmazlığı ile ilgili eleştirilerini ard arda sıralıyorlar. Halbuki milletvekili dokunulmazlıkları her zaman AB ülkeleri de dahil zaman zaman kaldırılmıştır. Bu haksızlığı, bu çifte standardı asla kabul etmiyoruz. AB ülkelerinin kendilerine hak gördüklerini Türkiye'de kendisine hak görüyor, meselenin tartışılacak hiçbir yanı yoktur. AB'nin son açıkladığı rapor bizi hem üzmüş hem de rahatsız etmiştir. Son ilerleme raporu maksadını oldukça aşan ifadelerle dolu ve bunları Türkiye olarak asla kabul etmiyoruz. Biz AB'yi terörle mücadelede hep yanımızda görmek istedik. Terörün, teröristlerin arkasında değil. Bir kez daha altını çiziyorum. Bazı milletvekillerinin yargı kararıyla ifade vermeye getirilip bir kısmı hakkında tutuklama kararı verilmesi tamamen hukukun işidir, yargının işidir. Haklarında teröre destek vermek, terör propagandası yapmak, terör örgütü üyesi olmak gibi ağır iddialar vardır. Milletten aldığı yetkiyi hiçbir vekil terörü besleyip halka düşmanlık etmek için kullanamaz. Türkiye'de hukukun nasıl işleyeceğine AB büyükelçileri karar veremez. Milletimiz AB büyükelçilerinin HDP grubunda verdikleri o trajikomik fotoğrafı asla unutmaz. HDP bütün çağrılara rağmen terör örgütüyle maalesef arasına mesafe koyamayan bir parti olmuştur. Bu milletin birliğinin, dirliğinin, huzurunun düşmanı olan PKK'ya, DAEŞ'e ve bilumum terör örgütlerine yurt içinde ve yurt dışında operasyonlarımız sürecek. Türkiye'nin yapay gerilimlerle, boş laflarla, çamur at izi kalsın mantığıyla bir yere gidemeyeceği aşikardır. Bunu ne yazık ki CHP öteden beri anlayamıyor veya anlamamazlıktan geliyor. Defalarca bu kürsüden Sayın Kılıçdaroğlu'na Çağrıda bulundum. Gelin beraber hareket edelim. Türkiye'nin ihtiyacı olan adımları olgunluk içinde beraber atalım. Ancak Sayın Kılıçdaroğlu dediğim dedik, çaldığım düdük diyor, başka bir şey demiyor. Yabancı medyaya hiçbir mesnedi olmayan iddialarla büyük oy farkıyla seçilmiş hükümetini, iktidar partisini şikayet ediyor. Önüne gelene dost düşman demeden AK Parti'yi kötülüyor. Şimdi rejimi değiştirecekler diyor. Rejim tartışması ey Kılıçdaroğlu 1923'te bitti. Cumhuriyeti tartışan kimse yok. Olsa da önce karşısına çıkan AK Parti olur. Bunu da bil. Biz rejimi değil anayasayı değiştirmek istiyoruz. Vesayet anayasasını değiştirmek istiyoruz. Bırakın da millet buna karar versin. Milletin kararına engel olmayın, ipotek koymayın. Olmak isteseniz de olamazsınız. Türkiye'nin gündemini uzun süredir meşgul eden anayasa değişikliği konusunda önemli bir aşamaya geldik. Bildiğiniz gibi bu değişiklikle ilgili çağrımızı bütün yani CHP'ye, MHP'ye yaptık. Bir sürede bunun üzerinde çalıştık. Günün sonunda ana muhalefet partisi bu hükümet sistemi değişikliğine, yani Cumhurbaşkanlığı, diğer adıyla başkanlık sistemine karşı olduğunu açıkça belirtti ve kenara çekildi. Milliyetçi Hareket Partisi her ne kadar parlamenter sistemden yana olduğunu ifade etse de şu anda içinde bulunduğumuz durumun sürdürülebilir olmadığını, ülkenin bir an önce halkın seçtiği Cumhurbaşkanıyla mevcut anayasanın birbirine uyumlu hale getirilmesi gerektiği konusunda bizimle mutabık olduğunu ifade etti. Bunun üzerine çalışmaları biraz daha ilerlettik ve nihayet bu hükümet sistemi değişikliğiyle sınırlı bir anayasa değişikliği konusunu Yüce Meclis'e getirmeye karar verdik.
Bundan sonra karar yüce milletindir. Millet Meclisi bu kararı milletin önüne gitmesine imkan verecek, yol verecek. Nihai kararı da her zaman olduğu gibi millet verecek. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki kapımız açık. Biz kapıyı hiç kapalı tutmadık. Bizim kapımız da açık. Hala vaktin var. Tren kalkmadan binebilirsin. Oturur, meseleyi müzakere ederiz. Bütün yönleriyle değerlendiririz. Gelin konuşalım. Kafanıza yatmıyorsa yine hayır deyin. Daha konuşmaya başlarken istemezük demenin demokraside yeri yok. Biz bu yolda yürümeye kararlıyız ve çalışmalarımızı da son noktaya getirdik. Az önce ifade ettiğim gibi zannediyorum çok kısa bir süre sonra da mecliste konu gündeme alınacak, görüşülecek. Anayasa ne AK Parti'nin, ne MHP'nin, ne de CHP'nin meselesi değil, bu partilerin işi de olmayacak. Anayasa milletin anayasası olacak, 79 milyonun anayasası olacak. Değerli arkadaşlar,
Varmış. Sizin bir selamlamanızı istiyorlar efendim. El sallayanlar.